Yağmur Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi sana yaptığımız tedaviye başlamadan önce ne gibi rahatsızlıkların vardı?
Birkaç tane rahatsızlığım vardı. Ee, İlki miyop astigmat. üç yetmiş beş derecede miyoptum ben. Aynı zamanda astigmatım da vardı. Ee, özellikle gece sürüşlerini yapamıyordum. Ee, yansımalar oluyordu. Işıktan ötürü e, görüş alanım çok kısıtlıydı. Bunun dışında e, devamlı masa başı çalıştığım için e, boyun tarafında ağrılar oluyordu omuzlarımda. Duruş bozukluğum vardı. Ona ek olarak bir de kronik depresyon teşhisi almış biriyim. Buna bağlı olarak panik atak, kaygı bozukluğum da vardı. Tabii bunun etkisiyle beraber fibromiyalji hastasıydım. Çok eklem ağrılarım oluyordu. Dayanılmaz derecede ağrılar günlük yaşantımdan beni alıkoyuyordu. Ara ara gidip kas gevşetici serumlar alıyordum. Bunlara bağlı olarak tedaviler tabii öneriliyordu. Birkaç denemem oldu. İlaç tedavisinde özellikle çok fazla yan etki gördüm. En büyük yan etkisi unutkanlık. Günlük işlerinizi, planlamalarınızı, yaptığınız işe çok etkiliyor. Onun yanı sıra kilo problemi ve dikkat eksikliği. Bunlar yani bir taraftan diğer hastalıklarla boğuşurken onların tedavi etme sürecinde bunlarla boğuşmaya başladım.
Tedavi olduktan sonra neler değişti peki hayatında? Neler oldu anlatır mısın?
Evet.
Ne gibi faydalar sağladı bu tedavi sana?
Çok, çok şükür miyop astigmatım tamamen kayboldu. Artık gözlük kullanma ihtiyacı hissetmiyorum. Onun dışında bu depresyon, panik atak, kaygı bozukluğu çok fazla etkiliyordu hayatımı. Çünkü durmadan kafasının içindeki seslerle boğuşmak zorunda kalıyor. Devamlı kötü bir şey olacak endişesi, devamlı kötü bir şey olacak kaygısı hissediyordum. Hem psikolojik tedavi görmüştüm hem psikoloğa gitmiştim ama bu tedaviyle beraber bilinçaltı temizliği vesaire, sizin de yaptığınız tedavilerle beraber çok şükür onlardan da kurtuldum. Bunlara bağlı olarak oluşan tabii kilo problemi ayrı bir <laughs> konu. Burada da çok fazla denemem oldu. İşte ilaçlar olsun, diyetler vesaire ama e, olmadı. Bir sonuç alamadım. Çok şükür sizin yaptığınız tedaviyle beraber gece ve gündüz vücudumda ısı artışları oluyor. Lipödem aynı şekilde ödem atılıyor. E, o da çok hızlı bir şekilde sonuç verdi. Hem vücudumda sıkılaşma oluyor, çekilmeler oluyor. Bunları hissediyorum. Özellikle benim bacaklarımda ve basenlerimde lipödem ve aşırı yağlanma vardı. Bunların gözle görülür bir şekilde sıkılaştığını hissettim. Kilo kaybı aynı şekilde hızlı bir şekilde ilerliyor.
Hem kilo veriyorsun hem bedenin sıkılaşıyor. Hani o deri sarkıkların tarzı bir şey yaşamıyorsun.
Evet,
Hem de güzelleşiyorsun hem kilo veriyorsun.
evet,
Bayanların istediği en güzel şey değil mi?
evet. Evet, işte zaten ilk önce sıkılaşmayı hissediyorum. Bedenimde çekilmeler oluyor. Hani bildiğiniz deri altında size de bahsetmiştim. E, yanmayla beraber. E, sonrasında da zaten hızlı bir şekilde kilo gidiyor. Sarkma vesaire gibi bir şey olmuyor. Aynı zamanda yüzümde de bu son başlattığınız tedaviyle beraber çekilmeler oluyor, gerginleşmeler oluyor.
Evet, onu da soracaktım.
E, mesela gece boyu çekilmeler oluyor yüzümde. Sabah uyandığımda aynaya baktığımda e, hani derler ya botoks yapılmış gibi. <laughs> Gerginlik görüyorum, hissediyorum.
Gergin.
Evet, herhangi bir şey kullanmadan özellikle alnımdaki çizgilerde e, bayağı gerginlikler oldu.
Evet.
O çizgiler kayboldu çok şükür. Bu şekilde özellikle sıkılaşma, gerginleşme beni de şaşırtıyor açıkçası. Gözle gör-
Bu abı hayat sana başlattığımız gençleşme enerjisi değil mi?
Evet, evet,
Onun sonuçları muhteşem.
evet. Vücuda giren enerjiyi hissediyor insan. Ondan sonrasında o enerjiyle beraber sıkılaştığını gözle görülür bir şekilde ve hızlı bir şekilde yaşadım çok şükür. Teşekkür ederim.
Çok güzel. Biz teşekkür ederiz bizimle bunları paylaştığınız için. Diğer insanlara e, örnek olsun diye şu an bunu e, kendi sayfamda paylaşacağım.
Rica ederim.
Şifanız bol olsun Yağmur Hanımcığım. Tekrar görüşürüz.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.